Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine aynı yere kaçırılmışım ve video beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım buradan kaçabileceğim mi? Pekala. Sanırım buradan gidiyor. Doğru. Arkadaşlar, bir önceki videomda Kemal'le kaçırılmıştım. Doğru, bu yüzden biliyorum. Koş. Abi dünyasına hoş gelmişim. Tamam, hoş bulduk. Abi bunlar ne? Biraz etrafı araştıralım hemen. Ben bağımlı. Hmm, Oraya Studio falan yapılmış. Hadi gidelim. Hoppa. Aha. Aa, doğru. Şuradan gidecektik galiba ya da şuradan. Aga be ya. Emoji basmadım. Hmm. Ha, mikrofon açık mı diye bakmadım. Şurası galiba, bakın. Ay. Inforum ne lan? Başladığımız yermiş. Ben zombiler kahve içiyor. Aa, bunlar bize saldıracak. Peki. Tamam, ilk blaster'ım. Bu ne lan? Ha doğru, tavuk blaster'ı. Sanırım burası. Hop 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 hop. Pekala, şimdi şuraya gideceğiz. Pekala. Şuraya önceden gidelim. Pekala arkadaşlar, bu şeyleri zaten biliyoruz. Çünkü Kemal'le kaçırıldığım videomuzda birkaç tur ilerlediğimiz için öyle. Pekala, it's nerf or nothing. Not hinge. Başlıyoruz. Hadi. Koş koş koş. Bonk. Bang. Bang. Şaralap. Fiziko. Bong. Bang bong. Bong bong. Bang. Bang. Düştüm. Bang. Ve dokuz on on bir Ah, düştüm. on iki on üç on dört on beş on altı on yedi yok sanırım. Hadi gidiyorum. Ve tam altmış saniye ya da aman boşver. Seni gördüm diyorsunuz da abi sen neredesin? Sanırım şöyle gideceğiz. Pekala.
Ben, hadi artık. Ne alsam acaba ya? Kemal'le videomuzda şunu almıştık ama ben şunu istiyorum. İşte, o kadar hayvan koymuşuz, bir kedi mi koyalım? Ben şunu alayım ya. Doğru, şöyle kılıç mılıç vardı. Kılıç kaçmış? Bin. Oo. Şu ne? Altı bin. Oy, bence oldu. Şunu da lobiye döndüm neyse. Pekala, lobiye geri döndüm. Select Arena. Bonk. Neresi? Ha. Sık. Overworld Arena. Hı, güzel. Travel yeri. Pekala. Geldim. Pekala. Başlıyoruz. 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 İşte bu. Aa, nereye gidiyorum? Anam. Anam anam anam. Uy. Anam yok. Yine uçuyorum. Yine uçuyorum. Allah'ım yarabbim. Uçuyorum. Anam, nereye geleceğim? Oy. Doğru. Overworld Arena. Aynı yere geldik çünkü Kemal'in videomuzda da aynı yere gelmiştik. Blast. Tam düşman göster. yirmi round lazımmış. Tamam, nerede? Zombi işte o. Heh. Siz misiniz lan beni öldürecek? He? Nah öldürürsün. Round completed. Güzel. Round iki incoming. Gel gel gel. Uzaktan. Hop. Hepsini dodge'uyor. Al bakalım. yüz yirmi papelim oldu galiba. Ay. Bir anda çıkmayayım, ödüm koptu. Bonk, bang, bang, hop, hop, hop. O da hasar yedim onu. Bir tane düşmancık kalmış. Neredesin? Kankam neredesin? Var mısın? Ben geleceğim mi? Oy. Gerçek jimnastikçi zombi. Ama benim kedi güçlerime karşı hiçbir şey yapamaz. Ejderha şey de bir garip durdu. Pekala şimdi. Ay ay ay. Ay. Creeper. Oy, son anda. Önceki videomuzda hatırlarsanız Creeper tek atıyordu. Birbirine çok girmemeliyim o yüzden.
Backpack has dropped mı? Nereye düştün? Buraya. Güzel. Şimdi her şey anam ne? Her şey çok tatlı görünüyor. Zombiştolar da öyle. Gel gel gel. Hop. Arkadaşlar çok iyi nişancıyımdır. Bunu Fortnite videolarımda görmüşsünüzdür. Escape pekala. Bununla ne olacak şimdi? Round dört. Hangisi? Ha, Spider. Lan Spider nereden burada? Sanırım bu round Spider sürüsüydü. Bakalım başka Spider var mı? Başka Spider. Başka Spider var mı? Bir Spider gelip beni dövüyormuş. Ben neyse. Pekala. Um, adam nerede ya? Adam yok. Adam yok. Ah! Adam adam yapmışlar. Evet pekala arkadaşlar. Şimdi anam. Oy. Arkadaşlar şimdi hmm, adam nerede? Ay. Ana. Ha bu adamı hatırlıyor muyum ya? Dört taneydi. Şimdi altı tane mi ne olacak? Ana. Kötü orada. Şimdi üç tane oldu yine. Aa. Dört. Ölün. Ay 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 ay. Anam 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 anam. Bunlar daha hızlıymış ama ölmesine rağmen bana vuruyor ya. Aha. Spidey gibi yüksek zıplama boost'u. Bonk. Zıplayamadım. Niye? Bank. Evet olmadı. Bonk. Ve bonk. Ve bonk. Ve bonk. Ve bonk. Ve neyse boşver. Pekala adam var mı? Round complete. Var orada. Blast the witch boss mu? Aha doğru. Witch. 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 Neredesin? Blast diyordu abi. Ben zaten hem yumruk hem blast ne dövüyorum. Abi sen ne yapıyorsun Allah'ım? Kötü vuruyor arkadaki creeper. Zehirledi. Zehirledi manyak anam. Her yerden geliyorlar. Giremiyorum, kaplamıyorum. Bir işe yaramıyor. Bir işe yaramıyor. İlk önce zombileri halledelim. Kafam bir tane saplayacak gibi.
Ay. E düşmanla bir daha savaşırken bir yandan da cadıya odaklanmalıyım. Canını dolduruyor. Öl. Gel lan buraya. Heh. Tam bir yumruğu koydum öldü. Öl. Ah. Kafama çıktı. Kafamda kafamda. Koş. Koş artık koş. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Ne çok fazla kişi gelmiyormuş. Şu iskeleti de hemen öldüreyim. Anam. Cehennemin slime'ı geldi. Pekala şimdi şuradaki dartı da alalım. Dart. Round altı incoming diyor. Tamam gönder. Gönder round altıyı. Göndereceksin mi artık? Gönder round round art art al e, konuşamadım altıyı. La adam nerede adam? Aa varmış. Adam madam etmişler derler. <laughs> Bu da bir madam. Hemen. Ay. Ama çok kötü sıkıyor. Creeper eyvallah. Creeper'ın içinde de konfeti var. Anam kaç. Buran full slime mi ya? Ay. Ata ata bana mı attın? Creeper'ı avantajıma kullanmalıyım. Güzel. Çünkü hepsini aynı anda sıkamıyorum. Heh. Ana kafama geldi. Al lan al lan al lan al lan al lan al lan al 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 al. Ay. E, al. Ay al. Bir tane kaldı. Nerede o bir tane slime? İki tane oldu. Lan nerede? Aa, kesin slime bu. Nerede? Kaçma neredesin? Kaçma kovalama. Aa end portalı var. Tamamen yapılmış ama videonun sonunda bir ama başka bir videoda gideceğim. Dark hemen çıktığı anda aldım. O da beni arıyormuş galiba. Round dedi incoming. Kim gelecek? Gelecekse gelsin. Gelecekse gel. Ya yine mi bunlar? Gel gel. Kafana kafana. E bunlar, e bunlar iskeletlerle aynı cana sahip.
Pekala. Ay. Kafasına kafasına sıktım. Senin içindeki A F K'yı da öldürelim. Dart Pegasus Dropped. Güzel, eyvallah. iki yüz on sekiz tane mermim oldu. Yani Dark Ay. Ah. Hayır. Kafama girdi. Kaleye gidelim. Belki kalede vardır biraz. Ancak kalede yüzde yüz biraz vardır. Yüzde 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 doksan. Aa, varmış. Yani hiç saldırmıyor artık bunlar. İşte saldırmıyorlar. Evet. Bonk. Bang. Ve bang. Tamam, nerede sonuncu? Saklanma. Gel. Ha, neredesin abi? Nerede? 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 Neredesin? Bulacağım seni, gel buraya. Aha, buldum. Bir de hiç saldırmaya türleri geliyor şurada. Long. Bang. Bitti. Yani neydi? Complete. Güzel. Bu round ne geliyor? Pekala. Sıkıyorum. Sıkıyorum. Sıkamıyorum. Sıkamıyorum. Sıkıyorum. Sıktım. Başka ne var? Ay. Ay. Manyaklar geliyor. Şu cücük de gelmiş. Ay. Yatın. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat. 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 Anam anam beni uçuruyor. Anam beni hala uçuruyor. Nerede adam? Adamı kaybettim. Nereye uçtu? Sen misin o? Değilsin.
Ha, bir tane vuramadım. İki tane yapıştırayım. Bu video round ona kadar olacak. Pekala. Şimdi hop ve hoppa üç yüz dört. Lan bir tane adam nerede? Abi çık ortaya, nefret ettiğim şey. Abi gel, neredesin? Orada. Az önce kaybettiğim değil mi lan bu? Önce. Bakayım. Evet oymuş. Aa, hız. Pekala. Bonk. Adam var mı? Tamam. Bir tane daha. Güzel. Adam. Adamlar şuradan geliyor. Açalım ki gelsinler. Vuramazsın, vuramazsın. Ağla bakalım. Pekala geliyor. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. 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 Bu saldıranlar mı? Güzel peki. Garip bir tercih olsana peki. Bu, başka boss var mı? Hocam. Hocam başka boss var mı? Yet. Yet. Derin istediği bir silahtan var. Pekala. Nerede? Ben şimdiki şeyini de alayım. Pekala. Ha, buradaymış. Saldıran, saldırmayanlar da varmış. Top. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye. Aa, bye bye diyemedim. Arkadaşlar, arkadaşlar bye bye.